Sevgili dostlar merhaba, ben Mustafa Yıldırım. Bu kanalda ve bu videoyu yayınladığım 6 farklı platformda okuduğum ve sizlerin de okumasını önerdiğim kitapların bir dakika içerisinde spoiler vermeden sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü kitabımıza da gelirsek, Medeniyetler Çatışması ve Dünya Düzeninin Yeniden Kurulması. Samuel Huntington 2008 yılında aramızdan ayrıldı ancak bize Harvard'ın kürsüsünden böyle bir kitap bırakarak gitti. Kitapta medeniyetlerin nasıl bölündüğünü, Doğu medeniyeti, Batı medeniyeti, neye göre Doğu, neye göre Batı bayağı detaylı incelemiş. Aynı zamanda Kuzey, Güney, eski, yeni, Yunan, Roma, günümüz, modern Batı, batılılaşmak gibi kavramları da ince ince eliyor. Ancak burada ülkemize de değiniyor ve ülkemizde de yapılan yenileşme, modernlik çabalarını bizlere anlatıyor. Yalnız kitapta çok büyük bir hata var. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı dönemdeki, özellikle tehcir dönemlerindeki bilgilerin birçoğu yanlış. Tabi Harvard'ın kürsüsünden atmak kolay ama yine de kalan bilgiler için okunabilir bir kitap.